Merhaba arkadaşlar. Süper Oyuncu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle rakion nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta gelelim. Burada Google Chrome'a gelelim. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. İnternetim yavaş olduğu için. Arkadaşlar geliyoruz buraya. Diyoruz ki Rakion. Rakion değil burada, rakion diyoruz. Arkadaşlar bir şey oldu bundan. Bundan girmeyek de Yandex'ten girek. Ha, Yandex değil, Google. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı hızlı anlatacağım çünkü video hızlı yapmak istiyorum. Bilgisayarım kapanıyor. Burada diyelim. Rakion dedik mi arkadaşlar? Gel arkadaşlar, arattırdı. Arkadaşlar işte ilk çıkana tıklıyoruz. Oradan da zaten oyunu indir diye şu sağ üst köşede yazı var arkadaşlar, şöyle. Tam şurada. Ona basıyoruz. O otomatik kendini indiriyor. Karşınıza böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Otomatikten. Ondan sonra bunu açıyorsunuz. Şifre yerine şifrenizi giriyorsunuz tabi. O ilk önce sayfaya üyelik yapıyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hadi bay bay.